Ay bismillah. Ne oluyor polis bey?
İkiniz de bunda besleneceksiniz.
Nasıl besleneceğiz?
Bu size fazla bile. Alın. Durun ellerinizi açayım be. Beslenin bunlar.
Nasıl yiyeceğiz bunu? Biraz daha verin.
Hayır, susun.
İdam! İdam!
Sen benim emirlerime karşı mı geliyorsun? He?
Tamam tamam yapmıyorum efendim, tamam. Al şunu.
Hey!
İdam!
Çeker vururum. Acımam.
İdam! Ben ölmem ki oğlum. <laughs> Al kanka. Biraz daha ver bize.
Susun oturun yerinize.
Biraz daha ver bize.
Alın şunu anca doyarsınız siz.
Sen de istiyor musun?
Heh, gideyim ben de bari.
İdam! Sana lan.
Gitti mi? Gitti. Şuradaki yemeği alayım da hemen gideyim.
İdam! İdam!
Kanka kanka kanka. Ben geldim, yemek getirdim size.
Ah kanka çok teşekkürler ya.
Ne zaman çıkacaksınız buradan?
Bilmiyorum, elli yıl dedi bize de. Neyse kanka.
Bu telefonu yanına alın. Kayıtta şu anda lütfen.
Tamam.
Her şeyi çekebilirsiniz, tamam mı? Ben gidiyorum, bay bay.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi kanka. Polisin gelmemesine özen gösteriyoruz. Şu an sessizce konuşuyoruz. Demin kameraman kankamız bize ek yemek getirdi. Arkadaşlar polis geliyor, susun. Ne oldu polis mi?
Kimle konuşuyorsunuz?
Hiç kimseyle kendi kendimize konuşuyoruz.
Sen neye bakıyorsun lan köpek gibi?
<laughs> İdam! İdam! İdam!
Demek susmuyorsunuz. Sizi tek kişilik hapishaneye atayım mı?
Tamam tamam.
Gidiyorum ben.
Gidin. Arkadaşlar. Al kanka. Polis yeter.
Kanka.
Al kanka.
Yok o gerekmiyor. Şurada geçit var.
Ne geçti?
Sizin yanınıza geleceğim. Buyur telefonu al.
Tamam kanka, bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi kankamız önümüze geliyor. Arkadaşlar kankamız orada.
Önümde ne var?
Aha. Çekiyoruz. Çıkmıyor. Uh, çek. Ah. Ah. Çıkarttık. Geç. Biraz kayalım. Gel kanka.
Bir dakika, bir dakika dur.
Kanka size çok kötü bir haberim var.
Ne?
Ne oldu?
Polis benim üvey kardeşim.
Ya kanka of.
Niye her şeyi sizi buradan?
Ya kanka kardeşine söylesen olmaz mı? Bizi çıkartsın.
Ama siz büyük bir iş işlettiniz.
E ne yaptık yine?
Sen insan öldürdün, sen de hayvan bakanlığını soydun.
Ben ne alaka be?
Soyarım. Soyarım bana ne?
Bir tane suçu şey yapmıştı, o bana atmıştır suçu.
Evet. Of ya.
Arkadaşlar bunlar gerçek bir insan değil. Bunlar hayvan arkadaşlar.
Al kanka.
Ben gidiyorum. Siz buradan gelin tamam mı? Ama bekleyin, ben çıktıktan sonra gelin.
Tamam. Al sen kamerayı da al. Arkadaşlar görüşürüz. Allah.
Ben de yiyorum arkadaşlar. Acıkmışım ya. Kardeşim bana da yemek vermiyor. Gidiyorum. Bekleyin, ben gittikten sonra gelin. Polis mi geliyor?
Ekmek yok ki oğlum. Kanka ben demin sana bıtladım.
Polis geliyor mu?
Gelmiyor daha. Geliyorum.
Arkadaşlar çıkıyorlar. Aa ayağım. Çıkıyorlar arkadaşlar ve ben kardeşimi kandıracağım.
Ka arkadaşlar sıkıştım. Aha polis buraya kapan koymuş. Zil çalıyor.
Saklanın saklanın koşun.
Oh, ah, oh, oh. Gel saklanalım. Ben buraya saklanıyorum. Sen de buraya gir.
Arkadaşlar ben size alacağım çünkü büyük bir işim var benim.
Kanka ben buraya nasıl gireceğim?
Du di du di du di.
Nasıl gireceğim?
Arkadaşlar çıkın gelin be.
Ne oldu?
Ben gelin bir kural koydum. Bir ben bir akıl hastasıyım. Tamam mı?
Arkadaşlar. Maalesef. <laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de dinleyin, arkadaşlarım da dinlesin.
Arkadaşlar ben ben arkadaşımı köpek olarak kullanıyorum da.
Ha, bir in sırtına.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben akıl hastası bir çocuğum. Tamam, benim beynim daha küçücük.
Hı hı.
Ne?
Tamam. Ben de sizi tanıyormuşum.
Tamam mı? Sen benim abimmişsin. Hı hı. Sen de benim üvey kardeşimmişsin.
Yengem.
Öyle.
Ne?
Tamam mı? Ben size oyun oynuyormuşum. Ağlıyormuşum ben sizi çıkartayım diye. Belki ablam da bunları çıkartabilir arkadaşlar. Öyle bir şansımız var. Sizce nasıl bir plan?
Burada.
O zaman siz tekrardan hapse, hapishaneye girin.
Oo. Tamam.
Hayır hayır ya da girmeyin. Gelin. Ben sizi hmm, diğer polisten çıkarmış gibi yapayım. Polis gelmiş çıkartmışım.
Tamam.
Sonra polis hastalanmış gitmiş. Tamam mı? Öyle yapalım. Hadi gelin şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Polis gelmedi daha.
Ben ben hapisten çıkınca o polisin intikamını alacağım.
Hadi başlayalım.
Ama bana köpek gibi demeyecekti bana.
Ben hapis... Arkadaşlar. Arkadaşlar hapsten çıkınca o polisi öldüreceğim.
Hadi başlayalım.
Ben de onun intikamını alacağım.
Şimdi ben küçük akıl hastası bir çocuğum.
Bana köpek demenin bir aşağılanınca.
Tamam susun. Ben şimdi küçük akıl hastası bir çocuğum, tamam mı? Hadi başlayalım oyunumuza.
Abicim açma valizimizi. Hayır. Kapat.
Polis amcayı çağırırım sana.
Çağır. Kapat. Kap Kapat. Açamazsın.
Burada benim oyuncaklarım var ama açmam lazım.
Tamam aç hadi.
Bu senin, bu sen şimdi annemmişsin, annemmişsin. Otur şuraya. Bu senin bebeğinmiş, sen bunu doğurmuşsun.
Değil çocuk. Ee, arkadaşlar bir sorunumuz var. Ayak sesi duyuyorum.
Ne? Arkadaşlar polis geliyor.
Polis geliyor şimdi. Hadi gelin başlayalım oyunumuza.
Hadi biz hapse... Uğur hadi gel.
Hemen hapse girin. Hadi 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 hapse hapse hadi.
Ben buradan gireceğim yüzde.
Hayır Uğur gel işte.
Ben şimdi. Ben vuruldum.
Hemen girsinler sonra geri.
Hayır. Arkadaş.
Hey!
Aa. Uğur kaç. Hapishane.
Başlayacağım. Siz nereden çıktınız oradan?
Biz buradan çıktık.
Oradan giriyordun ama.
Biz polis alamaz.
Hı?
Aa, ne yapalım ya? Oğlum gel artık lan sen de.
Bu telefon neyin nesi?
Hayır, o telefon bizim değil polis bey.
Bey mi? Hanımefendiyim ben, hanımefendi.
Ha.
Yıkmışsınız. Alın size. Alın. Heh.
Aa, aa, vurma bizi.
Hı, hı, hı.
Aa, aa.
Na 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 na. Na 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 na. Çıksanıza. Na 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 na.
Geldik.
Na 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 na.
Hey!
Burası açık değil.
Nasıl olur, kim kapattı burayı?
Bilmiyorum. En son polis biz polis hanımefendi bizi gördü.
Çıkartamıyorum. Olmuyor.
Nasıl çıkacağız? Oh.
Allah'ın beyinsizleri oranın bir tanesini almış buraya koymuş. Oraya çıkabilirsiniz.
Hı? İnşallah.
Evet arkadaşlar. Polis geliyor. Hadi hadi hadi. Gir bekle. Çıkın oradan, çıkın.
Şu tarafa git.
Benimle oynayacaksınız.
Dur.
Abla
Vermeyeceğim ben de vermeyeceğim.
Dur. Dur.
bağırmayın. Anlayacaklar.
Bak rolden çıkarım bak.
Abla, abla benimle oynasınlar.
Oynamam bak.
Abla, abla benimle oynasınlar abla.
Ertuğrul. Dur. Ama ben oynamıyorum.
Çıkma vakitleri mi geldi?
Niye?
E vuruyorlar her seferde.
Aa!
Aptal.
Bir dakika polis gitsin ya.
Ece.
Çıkma vaktiniz gelmiş.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
Hayır. Sorguya alacaklarmış ilk önce.
Ya kanka çık işte, kaçalım biz. Aa, aa.
Hayır.
Çıktık. Uğur kaç. Uğur çık.
Bir dakika. Ablam kamerayla geliyor.
Gerçekten mi?
Karşına baksana, ne yaptın abla sen?
Ya kanka.
Arkadaşlar ablam bize şaka yapmış, video çekmiş. Benim arkadaşlarım suçlu ama boş verin yani. Sizleri çok seviyorum. Ertuğrul, Uğur ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abla gel buraya, seni öldüreceğim.